Ünlü oyuncu İclal Aydın'dan üzen haber geldi. Artık program sunmayacak ve programlara çıkmayacağını açıkladı. Uzun zaman sonra bir programa katılarak ekrana çıkan İclal Aydın gözlerden uzakta yaşadığı hayatını anlattı. Foça'nın bir köyünde yaşıyorum diyen İclal Aydın yeni hayatında çok mutlu, mutlu olduğunu da söyledi. Son olarak üç Kız Kardeş dizisine hayat verdiği Nesrin karakteriyle beğeni toplayan İclal Aydın uzun zamandır gözlerden uzakta yaşıyor. Kitap yazan ve bir köyde yaşayan Aydın yıllar önce İstanbul'u terk etti. Uzun zaman sonra ekrana çıkarak Oylum Talu'nun konuğu olan İclal Aydın konuşmasında yeni yaşantısından bahsetti. İclal Aydın, ben iki bin on sekizden beri İstanbul'dan, büyük şehirden uzaktayım ve küçük tatlı bir hayat kurdum. Çok da mutluyum. İnşallah böyle devam eder dedi. İzmir'e bile çok nadir indiğini söyleyen Aydın, Foça'nın bir köyünde yaşıyorum açıklamasında bulundu. İclal Aydın İstanbul'u özlemediğini söyleyerek sabah beş gibi kalkıyorum. Hava çok sıcak. Sebzeleri suladım, hayvanları besledim, evi temizledim, yazıyorum, okuyorum ve dinliyorum diyerek günlük rutinini de açıkladı. Ünlü isim artık ekranlara çıkmayacak ve bundan sonraki programlarda da ve oyunlarda olmayacağını da söyledi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.